Aç lan kapıyı. Bakayım nerede bizim arabamız. Ha burada. Evet, evimiz de bu. Biraz sert girdim videoya. <laughs> Gidelim biraz yemek yiyelim. Aç karnımı doyurayım. Açlıktan öleceğim la. Burası bizim yatağımızmış. Evet. Şu ışıklar falan çalışıyor mu la? Basmıyor. Üstüne mi geleceğiz? Çalıştır bakayım. Heh, çalışıyormuş. Aferin. Aferin. Bakalım dolapta neler varmış. Bu ne ya abi? Ne? İnek mi o? Ne? Anlamadım ki. Ha, bunu deyince bırakıyor. Tamam. O zaman yiyelim. Acıktım ya. Bak. Evet, yemek yeme efekti falan varmış. Daha doğrusu animasyonu. Bir de su içelim bakalım. Eğildik yere, pardon. Bu ne? Neyse o yemek galiba. Ben su içeyim direkt. Şöyle alalım. Bunu da içelim. Bakalım bunda da animasyon var mı? La oğlum o değil la. Şu. Heh. Heh. Afiyet bal şeker olsun. İki saniyede nasıl de devirdik lan o kadar büyük şeyi? E tüpte bir şey yapamıyor muyuz şimdi biz burada ya? Başka bir yer yok. Var mı? Yok. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bir tamirhaneye girelim. Bir arabayı yapalım bakalım. Arabaya bir göz atmak istiyorum. Neler var neler yok. Evet, bunu silecekler bozuk. Motor komple inecek. Zaten yarısı kalkmış gitmiş. Silindir bloğu da durun beş dakikada oturak demiş. İçeride kalmış. Evet, görüyorsunuz işte. Crank mili falan, egzantrik mili falan orada. Motoru sürebiliyor muyuz? Drive tamam. Drive dedik ulan. Ha. E hani direksiyon falan var lan bunda. Niye basmıyor? Nasıl çalıştıracağız da bu motoru? İkisine basıyoruz, hiç çalışmıyor. Hani abi çalışmıyor ki bu. Allah Allah, şuradaki düğmeler ne işe yarıyor? Ha, ışık. Ama niye çalışmıyor bu, anlamadım ki. Neye basmam gerekiyor la? Çalışsana oğlum. Şuna, şuna bir basalım. Bunda hiç düğme falan da yok ki. Allah Allah. Neyse bunu çözeriz sonra. Dur. Bir arabaya bir göz atayım bakayım arabanın durumu neymiş. Bu arabayı ileri itebiliyor muyum acaba? Bir el frenini indireyim, bir ileri itmeye çalışacağım bakalım. O süper güçlerimle ileri itebiliyor muyum gerçekten? Ee, geçen Superman geldi. Diyor abi yardımına ihtiyacım var. Dedim kardeşim kusura bakma, arkadaşlara video çekeceğim. Ee, gelemem oğlum, aracımın direksiyonu yok la. Hayal gücümle döndüreceğim kardeşim ben bu direksiyonu. <laughs> Hayal gücümle sağa sola döndüreceğim.
Lan oğlum motor yok, ben de hala marşa basmaya çalışıyorum. Kapı niye bu kadar sert kapanıyor? Bak sinirlenmeye başlıyorum. Gidiyor mu abi? Gitmiyor. Niye? E, lastiği yok galiba. E, lastiği olmayan araç gider mi oğlum ya? Biraz mantıklı olun. Ben bu motoru nasıl çıkaracağım buradan? Silindir bloğunu nasıl çıkaracağım buradan ya? Oğlum burada ben takamam ki bunu. Abi bunun çıkması lazım. Çünkü altta şey var. Karteli falan takmamız gerekiyor. Nasıl çıkacak bu? Ha şu lastiği takabiliyor muyum ben? Ya da direkt şu tarafı kaldırayım ben. Şimdi bu şasinin altta bu şeyleri falan tutturmak için bir yeri vardır. Tabii ki burada yerin nerede olduğunu göremeyeceğim için. Biz de aracı mesela lifte falan kaldırırken o yerden kaldırırdık. Böyle bir demir vardır altında. Her yeri eğer yani. Şu kapıyı kapatalım. Tabii bunu bu şekilde takıyorum. Burada fazla dikkat etmenin de bir mantığı yok. Kaldır desem acaba şunu kaldırmadı. Düşer, kaldırmaz. Boşa gitti hep. Evet. Böyle bir tam altına oturtalım. Bir kaldıralım bakalım ne yapacak. Şöyle iyice biraz da ha, şu şekilde. Bas abi. Şu anda mesela altına girseniz kayar, üzerinize düşer o. Neyse lastik olayını falan sonra hallederiz. Balata falan değişimi var mı? Ha, bir şey gelmiyor sanırım, yok onlar. Bir motoru çıkaramadık ya, balata değişimi yapak. Hemen balataya geçiyorum. Bir motoru çıkar önce. Bir bloğu çıkar. Blok içinde kalmış. Bunu nasıl çıkaracağım? Bu çıkıyor mu buradan ya? Abi blok çıkmadan nasıl yapacağım ki üsttekini falan? Motorun sağında solunda malzemeler falan var. Onları yerleştirmek gerekiyor. Cık, olmaz böyle ya. Acaba şöyle açık ağız falan alsam böyle vida falan sökebilir miyiz, somun falan? Somun da yok ki oğlum ya. Şasiye bağlı da şu anda şasiden nasıl çıkaracağım ben bunu? Altta vida falan mı var acaba? Hayır, şey motoru hiç tutmuyor ki. Motorun üzerine bile gelmiyor şey. Bakın mesela şu anda işte aç falan diye seçenek geliyor. Motorun üzerinde hiç seçenek gelmiyor. Sorun bu. Şöyle bir gezdireyim bakayım ben bunu. Ya şurada bir şey var ama. Yok. Baksana bujiler mujiler var da onları takmam lazım. Sadece üzerinde mi takabiliyoruz? Arkadaşlar bilenler varsa yoruma yazarsa hani nasıl çıkıyor bu motor buradan? Yani bunu sadece üzerine mi takacağız direkt? Egzantrik milli falan. Neyse arkadaşlar, araç işini sonra hallederiz. Bir belki yazan falan olur, ona göre ben de yaparım. Ben bir e, motora binip motoru çalıştırdım bu arada. E, şu altta bir şey varmış, onunla çalışıyormuş. Ben bu önde sanıyordum onları. Burada hiç yoktu zaten. Şunu indirelim, yavaş yavaş çıkalım bakalım.
Evet. Bir çıkalım etrafı sağ solu bir gezelim bakalım ne var ne yok. Dur tamam sakin. Şey bidonunu da yazdık ama. <laughs> Ey yavrum benim ne çıkıyor be. Bir etrafı gezelim bakalım ne varmış. Evet. Ee, bilgisayar oyununda biliyorsunuz e, bir iki tane böyle bu tarzda oyunlar vardı. Şu anda onların mantığıyla hareket ediyorum yani. İşte orada da böyle etrafta e, şeyler falan vardı. E, bir şeyler alabileceğimiz yerler vardı. İşte ne bileyim bir iki tane araç falan çıkıyordu sağdan soldan. Şimdi uçurumu uçacağım. Bu arada bu motor olayını bilen arkadaşlar silindir bloğu oradan çıkıyor mu? Çıkıyorsa nasıl çıkıyor? Oynayan arkadaşlar, bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. E, oyunu beraber öğrenelim arkadaşlar. Tabii seri devam ederse <laughs> beğenilmezse devam etmez. Bu kadar basit. Yani. Bas abi bas. Motor diye aldık yavaş çıktı. Ha bak harita varmış, gördün mü? Bak şurada bak alışveriş merkezi, benzinlik istasyonu falan varmış. Şurada da bir şeyler varmış. Ben bir şu en yakın olan yere doğru bir gideyim bakayım. Şu yukarıda bir şey var ama anlamadım ne olduğunu. Şu yoldan çıktığımda zaten direkt oraya gidiyorum sanırım. Ben en iyisi bir oraya doğru gideyim. Sonra araba falan yaparsak üste doğru gideriz. Ee, bir orayı da e, keşfederiz ama bir en yakın yerden başlayalım keşfetmeye. Tamamdır arkadaşlar. Burada bir yer varmış. Geldik şimdi buraya. Ee, bir gidelim bakalım neler varmış içeride. Belki yeni araba falan olabilir. Umarım araba falan vardır. Güzel olur gerçekten. Şöyle inin ben aşağı böyle. Tamamdır. Motorun şeyini de açalım böyle ayaklarını. Böyle yere tam tutunsun. Sonra düşme falan olmasın. Şimdi içeri girip bakalım neler varmış neler yokmuş arkadaşlar. Motorumuzun ışıkları açık kalmış. Akü bitmesin. Kapat. Bu ne oğlum? Bir jant falan var. Başka bir şey yok ki burada ya. Burada başka bunlar ne? Boş ver bunlar da. Bunlar da önemli değil. E bir de diğer tarafa da girip bakalım. Diğer tarafta ne var? Araba falan çıkmadı zaten. Sinirlerim bozuldu. Burada ne yapıyoruz? Renk falan mı satın alıyoruz? Yok ya, burada da bir şey çıkmadı arkadaşlar. O zaman bugünkü videonun sonuna gelelim. Bugünkü video böyle olsun. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.